Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de kılcal damarlarda madde alışverişi nasıl gerçekleşiyor? Bunu açıklayan hipotez bize neler söylüyor, Starling hipotezi, bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Kılcal damarlardaki madde alışverişinde etkili olan iki farklı basınç var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi kan basıncı, diğeri de protein ozmotik basıncı dediğimiz basınç. Bu iki basıncın etkisiyle kılcal damarlarda madde alışverişi gerçekleşiyor. Şekil üzerinde biraz sonra anlatacağım. Kılcal damarların atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek, protein ozmotik basıncından. Kandaki su ve çözünmüş maddeler bu yüzden önce doku sıvısına sonra da doku hücrelerine geçiyor. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Süzülme diyoruz. Toplar damar ucundaysa kanın protein ozmotik basıncı kan basıncından daha yüksek. Dolayısıyla doku hücrelerindeki su ve çözünmüş maddeler önce doku sıvısına sonra da kılcal damara geçiyor. İşte bu kılcal damara geçmesi olayına geri emilim diyoruz. Süzülme ve geri emilim olayları nasıl gerçekleşiyor? Bunları inceleyeceğiz. Fakat şu istisnayı unutmayalım. Kılcal damarların atar damar ucunda süzülme, toplar damar ucunda geri emilim oluyor genel olarak. Ne hariç? Glomerulus kılcalları hariç. Çünkü glomerulus kılcalları iki atar damar arasında olduğu için arkadaşlar kan basıncı protein ozmotik basıncından hep yüksek olarak devam ediyor. Bu yüzden orada sadece süzülme gerçekleşiyor. Böbrekleri ve glomerulus kılcallarını işlerken boşaltım sistemi içinde bu konunun ayrıntısına gireceğiz. Şimdi biz kılcal damarlarda madde alışverişi nasıl gerçekleşiyor? Şu şekil üzerinde görelim. Organlarımız arkadaşlar biliyorsunuz atar damarlarla oksijeni bol temiz kan geliyor. Şurası atar damarımız. Kılcal damarlara dönüştükten sonra bu karbondioksit bakımından zenginleşen kan toplar damarlarla organdan çıkıyor. Diyelim ki bu bir böbrekse böbrek atar damarı, şuradaki de böbrek toplar damarı şeklinde karşımıza çıkıyor. Ya da karaciğerse organımız karaciğer atar damarı, karaciğer toplar damarı şeklinde karşımıza çıkıyor. Peki atar ve toplar damarların arasındaki kılcal damarlarda madde değişimi nasıl gerçekleşiyor? Şurası kılcal damarımız ve kılcal damarın şu kırmızıyla gördüğünüz kısmı atar damar ucu, maviyle gördüğünüz kısmı da toplar damar ucu. Hatırlayın, atar, toplar ve kılcal damarları kan basıncı bakımından karşılaştırdığımızda atar damarlar kalbin karıncıklarının kasılmasıyla yüksek bir kan basıncına sahipti ve kalpten uzaklaştıkça kan basıncı gitgide azalıyordu. Bu yüzden kılcal damarın atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru kan basıncı ne olacaktır? Azalarak devam edecektir. Hemen onu şu şekilde çizelim.
Bu kan basıncı. Kan basıncı bakın burada 40 milimetre civa civarında. Şimdi protein ozmatik basıncına bakalım. Protein ozmatik basıncı damarın içinde albümin, globulin, fibrinojen gibi kan proteinlerinin yani büyük proteinlerinin oluşturduğu basınca deniyor. Onu da şu şekilde çizeyim. Ve sabit olarak devam ediyor protein ozmatik basıncı. Ve değeri yaklaşık olarak arkadaşlar 25 milimetre civa. Bakın atar damar ucunda da 25, toplar damar ucunda da 25. Yani protein ozmatik basıncı sabit devam ediyor. Neden? Çünkü bu büyük proteinler damar dışına çıkamadığı için damarın içinde sabit bir ozmatik basınç yaratıyorlar. Kan basıncı atar damar ucunda protein ozmatik basıncından daha yüksek. Hemen yazıyorum bakın. Kan basıncı protein ozmatik basıncından daha büyük. Dolayısıyla ne oluyor? Dışarıya doğru bir itme kuvveti oluşuyor ve bu damarın içindeki kılcal damar dışına çıkabilecek olan maddeler doku sıvısı dediğimiz bu sarıyla gördüğünüz kısma doğru çıkıyor. Damarlarla hücreler arasındaki sıvıyı arkadaşlar doku sıvısı diyoruz. Maddeler önce doku sıvısına sonra oradan da doku hücrelerine ulaşmış oluyor. Diyelim ki burası karaciğerse karaciğer kılcallarından çıkan bu maddeler önce buradaki doku sıvısına sonra da karaciğerin hücrelerine ulaşmış olacak. Neler çıkabiliyor peki? Damarın dışına glikoz, oksijen gibi maddeler çıkabiliyor. Süzülme olayı diyoruz biz bu olaya. Hemen yazalım. O zaman atar damar ucunda, kılcal damarın atar damar ucunda süzülme olayı gerçekleşiyor. Buraya glikoz, amino asit, işte vitaminler, mineraller, su gibi maddeler geçiyor. Doku sıvısından bu tür maddeleri doku hücreleri içine alıyorlar. Diyelim ki oksijenli solunumda glikoz, oksijen gibi maddeleri kullanıp ATP ürettiler ve sonuç olarak ne oluşacaktır? Atık madde olarak, hatta mavi ile çizeyim ki daha aklınızda kalsın. Karbondioksit gibi atık maddeler oluşabilecek. Eğer bu doku hücresi oksijenli solunumda amino asit kullanmışsa azotlu bir madde olduğu için amonyak gibi azotlu atık maddeler de oluşmuş olacak. İşte oluşan bu atık maddeler önce doku sıvısına, yani bu sarıyla gördüğünüz kısma, sonrasında da toplar damar ucundan kan damarının içine girmesi gerekiyor. Peki toplar damar ucunda geri emilim olayı nasıl gerçekleşiyor? Şimdi buna bakalım. Toplar damar ucunda arkadaşlar bu sefer protein ozmatik basıncı Kimden büyük? Kan basıncından büyük. Bakalım hemen kontrol edelim. Protein ozmatik basıncı 25 iken kan basıncı 15 mm civaya kadar düşmüş. Dolayısıyla bakın kan basıncı daha düşük. İşte bu durum içeriye doğru bir emilimin olmasına sebep oluyor. Şu şekilde doku sıvısından karbondioksit, amonyak gibi maddeler toplar damar ucundan kılcal damarın içine doğru geçiyor. Buna ne diyormuşuz? Geri emilim. Glomerulus kılcalları dışındaki kılcal damarlarda atar damar ucunda süzülme, toplar damar ucunda geri emilim var. Akciğer kılcalları ise burası süzülmede karbondioksit dışarıya çıkıp geri emilimde oksijen alınabilir. Onu da bir istisna olarak söyleyeyim ama onun dışında vücudumuzdaki diğer kılcal damarların genelinde süzülme olayıyla glikoz, oksijen gibi maddeler doku sıvısına geçiyor. Sonra doku hücrelerine, doku hücresinin oluşturduğu karbondioksit, amonyak gibi atıklar da önce doku sıvısına sonra da geri emilim yoluyla toplar damarın içine girmiş oluyor. Burada arkadaşlar süzülmeyle dışarıya çıkan sıvıyı 100 birim kabul edersek geri emilimle 90 birim kadar geri alınabiliyor. Dolayısıyla burada hep bir doku sıvısı kalıyor. Bu doku sıvısının fazlasını tekrar dolaşıma kazandırmak gerekiyor. İşte doku sıvısının fazlasını dolaşıma kazandıran ayrıca bir sistemimiz var. İlerleyen derslerde işleyeceğiz. Fakat burada şöyle basitçe bir bahsetmek istiyorum. Lenf sistemimiz var. Lenf sisteminin bir ucu kapalı. Burası lenf kılcalı. Diğer ucu da bakın lenf toplar damarı şeklinde. İşte buradaki doku sıvısını lenf kılcalları toplayıp dolaşıma tekrar kazandırabiliyor. Doku sıvısı bazı durumlarda artıyor, gereğinden fazla olabiliyor. Biz bu duruma ödem diyoruz. Ödeme neler sebep olur? Şimdi mantık yürüterek sebeplerini bulmaya çalışalım. Kan basıncı ile ozmatik basınç arasındaki fark ne kadar büyük olursa süzülme o kadar fazla olacaktır. Yani burada kan basıncı 40 değil de diyelim ki 60 olursa, daha yüksek olursa protein ozmatik basıncıyla arasındaki fark daha fazla olacaktır. Kan basıncı ne kadar artarsa süzülme olayı o kadar artar. Dolayısıyla doku sıvısının artmasına sebep olur. İşte bu bir ödem sebebi. Peki kan basıncı hangi durumlarda artabilir? Diyelim ki çok tuzlu besinlerle beslendi. Aynı zamanda bu kişi tansiyon hastası, yüksek tansiyonu var. Bir de tuzlu yerse o zaman ne olacaktır? Kan basıncı yükselecektir. Kan basıncı yükseldiği için süzülme artacak ve vücudunda ödem oluşacaktır. Yüksek tansiyon hastalarında dikkat ettiyseniz özellikle ayak ve bacak kısımlarında dokunduğunuzda içeriye doğru çökmüş bir şekilde kalabiliyor. O yüksek ödemden dolayı şişlikler oluşabiliyor. Sebeplerden bir tanesi bu. Yine böbrek yetmezliğinde ödeme sebep olabiliyor.
Protein ozmatik basıncı normalden daha az olursa bazı insanlarda, mesela siroz hastalarında karaciğer yeterince bu büyük kan proteinlerini üretemeyebiliyor. Dolayısıyla protein ozmatik basıncı daha düşük olabiliyor. Kan basıncı ile protein ozmatik basıncı arasındaki fark yine arttığı için süzülme miktarı artıyor, doku sıvısı artıyor. Bu da bir ödem sebebi. Başka neler ödeme sebep olabilir? Buradaki lenf kılcallarında bir tıkanıklık olursa, ki çeşitli parazitlerle tıkanabiliyor. Bu hastalığın adı fil hastalığı. Buradaki doku sıvısı yeterince lenf sistemi tarafından toplanıp dolaşıma kazandırılamıyor. Yine burada doku sıvısı artıyor. Bu da bir ödem sebebi. Yine uzun yolculuklarda ayağınızı sürekli aşağıya doğru sallamış biçimde tutmak orada şişliklere sebep olur. Ayaklarda, bacaklarda yine bu da bir ödem sebebi. İlerleyen konularda ödem sebeplerini maddeler halinde tekrar inceleyeceğiz. Fakat burada sıcağı sıcağına öğrenmeniz gayet iyi olur. Şimdi grafik üzerinde de bir değerlendirelim. Bu grafikte bakın kılcal damarın atar ve toplar damar ucunda kan basıncı, protein ozmatik basıncı nasıl değişiyor? Bunları görüyoruz. Atar damar ucunda kan basıncı 40 mm civa civarında, protein ozmatik basıncı ise 25 mm civa. Dolayısıyla kan basıncı protein ozmatik basıncından büyük olduğu için dışarıya doğru bir çıkış oluyor ki biz bu olaya süzülme diyoruz. Kılcal damarın toplar damar ucunda ise tam tersi, kan basıncı toplar damara doğru düştüğü için bu sefer protein ozmatik basıncı kan basıncından daha yüksek hale geliyor. Bu da maddelerin içeriye doğru girmesine sebep oluyor ki biz bu olaya ne diyoruz? Geri emilim diyoruz. Böylece arkadaşlar kılcal damarlarda madde alışverişi gerçekleşmiş oluyor. Kılcal damarlar o kadar geniş yüzeylere yayılırlar ki çok geniş yüzeyler oluştururlar. Miktarları da oldukça fazladır vücudumuzda. Burada kılcal damarda kanın akış hızı da oldukça yavaşlar. Beton bir kanaldan akan suyun kumluk arazide yayılması gibi geniş bir yüzeye yayıldığı için kan akış hızı oldukça yavaşlar. Bu da gayet rahat bir şekilde hücrelerin madde alışverişini gerçekleştirmesine imkan tanır. Şimdi şunları o zaman hafızamıza bir atalım. Kanın protein ozmatik basıncı kılcal damar boyunca sabit. Neden? Çünkü bu büyük kan proteinleri damar dışına çıkamıyor. Damarın içinde sabit bir basınç yaratıyor. Buna protein ozmatik basıncı diyoruz. Atar damar ucundan toplar damar ucuna doğru kan basıncının azaldığını görüyoruz.
Ne hariç? Glomerulus kılcalları hariç. Glomerulus kılcallarında kan basıncı hep yüksek olarak devam ettiği için sürekli süzülme oluyor. Ama diğer kılcallarda atar damar ucunda süzülme, toplar damar ucunda da geri emilim olayları söz konusu. Biraz önce şekil üzerinde bahsetmiştim. Kan basıncının etkisiyle damardan doku sıvısına geçen su ve çözünmüş maddeler doku sıvısından damara geçenden daha fazla. Bu durumda kan, su ve çözünmüş madde kaybetmiş oluyor. Yani kanın hacmi azalıyor. Doku sıvılarındaki su ve çözünmüş madde miktarı da ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Artan bu maddeler lenf kılcal damarlarına geçiyor ve lenf dolaşımıyla tekrar kan dolaşımına katılıyor. Böylece kanın hacimce azalması engellenmiş oluyor. Doku sıvısının artmasına ne dedik? Ödem dedik. Ödem sebeplerini bu dersimizde şöyle bir tekrarladık ama ilerleyen derslerimizde yine madde madde o kısmı inceleyeceğiz. Doku sıvısı kan plazmasının kılcal damar dışına çıkan kısmıdır. O zaman doku sıvısının kaynağı nedir diye sorulursa size kan plazmasıdır diyeceksiniz. Doku sıvısında kan plazmasında bulunan büyük yapılı proteinler bulunmaz. Neden? İşte o büyük kan proteinleri damar dışına çıkamaz çünkü. Dolayısıyla doku sıvısında büyük yapılı o proteinler bulunmaz. Lenf sıvısının kaynağı nedir diye sorulursa o zaman da ne diyeceksiniz? Lenf sıvısı doku sıvısını toplayıp gittiğine göre lenf sıvısının kaynağı da nedir arkadaşlar? Doku sıvısıdır. Şimdi gelelim kan dolaşımına. Vücudumuzda iki büyük sistem halinde dolaşıyor kan. Küçük ve büyük kan dolaşımı diyoruz biz buna. Büyük kan dolaşımı sol karıncıkta başlayıp sağ kulakçıkta bitiyor. Oksijence zengin kanı aortla vücuda gönderiyor. Doku kılcallarında oksijence fakirleşen, karbondioksit bakımından zenginleşen kanı üst ve alt ana toplar damarlarla kalbin sağ kulakçığına getiriyor. Küçük kan dolaşımında da sağ karıncıkta başlayıp sol kulakçıkta bitiyor. Oksijence fakir kanı akciğer atar damarıyla akciğerlere gönderiyor. Alveol kılcallarında oksijence zenginleşen kanı akciğer toplar damarıyla sol kulakçığa getiriyor. Küçük dolaşım kalple akciğerler arasında, büyük dolaşım kalple vücut arasında gerçekleşiyor. Şimdi bütün bu söylediklerimi şekil üzerinde bir görelim, tekrarlayalım. Büyük dolaşım için ne dedik arkadaşlar? Sağ karıncıkta başlar. Kalbin sağ karıncığından çıkan karıncığın kasılmasıyla akciğer atar damarına geçen bu karbondioksiti bol olan kan akciğerlere gelir. Akciğerde karbondioksitini bırakıp oksijen alır. Oksijen bakımından zenginleşir. Sonra akciğer kılcallarından sonra akciğer toplar damarına geçip kalbin sol kulakçığına dökülür. İşte kalbin sağ karıncığı ile sol kulakçığı arasındaki bu dolaşıma ne diyormuşuz? Küçük dolaşım diyormuşuz. Kanı karbondioksit bakımından zengin olan kanı oksijen bakımından zenginleştiriyor küçük dolaşım.
Büyük dolaşım ise arkadaşlar kalbin sol karıncığından başlıyor. Sol karıncığın kasılmasıyla aort yoluyla bütün vücuda atar damarlar yoluyla bu temiz kan gönderiliyor. Daha sonra kılcal damarlarda oksijenini bırakıp karbondioksit yükleniyor. Doku hücrelerinde oluşan karbondioksit kana aktarılıyor ve toplar damarlar yoluyla alt ana toplar damar ve üst ana toplar damar yoluyla kalbin sağ kulakçığına geliyor. İşte sol karıncık ile sağ kulakçık arasındaki bu dolaşıma da büyük dolaşım diyoruz. Büyük dolaşımda dokular oksijenleniyor ve doku hücrelerinden alınan karbondioksit kalbe tekrar getirilmiş oluyor. Dolaşım dikkat ederseniz arkadaşlar tek bir yöne doğru ilerliyor. Mesela karaciğerden böbreğe üre molekülü gitmesi gerekiyorsa şöyle bir yol izleyemiyor. Ne yapması lazım? Karaciğerden önce kalbe, sonra akciğerlere, sonra tekrar kalbe, sonra böbreğe gitmesi lazım. İşte size şuradan çıkan kan nereye gider, hangi damarlara uğrar, kalbin hangi bölümlerinden geçer gibi sorular sorulacak. O yüzden bununla ilgili birkaç alıştırma yapalım. Diyelim ki şurada beyin kılcalları olsun. Beyin kılcallarında oluşan bir karbondioksit akciğerlere kadar gelsin ve burada karbondioksitini bırakıp oksijenini alsın, tekrar kalbe kadar ulaşsın. Beyin kılcallarında oluşan karbondioksit beyin toplar damarıyla gelecektir arkadaşlar. Üst ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına ulaşacak. Sağ kulakçığın kasılmasıyla sağ karıncığa geçecek. Sağ karıncıktan sonra akciğer atar damarıyla akciğer kılcallarına gelecek. Burada karbondioksitini bırakıp oksijen alacak. Sonra oksijenlenmiş olan bu kan kalbin sol kulakçığına gelecek. Peki bu oksijen bu sefer karaciğere kadar ulaşsın. Şimdi bunun yolunu çizelim. Buradaki sol kulakçıktaki oksijen kulakçığın kasılmasıyla sol karıncığa geçecek. Sol karıncığın kasılmasıyla aort yoluyla karaciğer atar damarına, oradan da karaciğere kadar ulaşmış olacak. Bir de şöyle bir alıştırma yapalım. İnce bağırsaklarda biliyorsunuz sindirim tamamlanıyor. İnce bağırsaklarda oluşmuş bir glikoz molekülü böbreklere kadar ulaşsın. Bakalım hangi yollardan, kalbin hangi bölümlerinden ve hangi damarlardan geçecek. İnce bağırsakta oluşan glikoz molekülü önce kapı toplar damarına geçecek arkadaşlar. Çünkü karaciğere önce uğrayıp glikoz burada eğer fazlaysa glikojen şeklinde depo edilecek. Bu yüzden karaciğerin bir düzenleme yapması gerekiyor. Önce kapı toplar damarı, sonra karaciğere uğrayacak. Karaciğerde fazla glikoz glikojen şeklinde depo edilecek. Sonrasında Karaciğer üstü toplar damarına verilecek glikoz. Karaciğer üstü toplar damarından sonra alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelecek. Kulakçık kasıldı, karıncığa geçti. Sağ karıncığın kasılmasıyla akciğer atar damarıyla akciğerlere geldi. Akciğerlerde karbondioksitini bıraktı, oksijenini aldı. Hala glikoz içinde bakın. Sonra kalbin sol kulakçığına oksijeni bol olan bu kan glikozla birlikte geldi. Bu glikozu biz nereye götürecektik? Böbreklere. Sol kulakçık kasıldı, sol karıncığa geçti. Sol karıncığın kasılmasıyla aort ve aorttan sonra da böbrek atar damarıyla böbreklere kadar ulaşmış oldu. Başka hangi çalışmayı yapalım? Amonyak üzerinden mesela bir çalışma yapalım. Karaciğere gelen amonyak üreye dönüşsün ve bu üre böbreklere kadar ulaşsın. Karaciğere gelen amonyak molekülü karaciğerde üreye çevrilecek ve üreye çevrildikten sonra yine karaciğer üstü toplar damarı, alt ana toplar damar, sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar damarı, akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı, sol kulakçık, sol karıncık ve aort yoluyla böbrek atar damarıyla böbreklere kadar gelecek. Burada üre idrara dönüştürülecek böbrekler tarafından. Sonra üre bakımından daha az hale gelecek kan ve böbrek toplar damarına verilmiş olacak. Bu tür sorular arkadaşlar karşınıza çıkar. ÖSYM'de çok sever bu tür soruları. Bu yüzden bu dolaşımda hangi damar nerelerden geçer, önce nereye uğramalıdır, bunları bilmeniz gerekiyor. Büyük ve küçük kan dolaşımını daha iyi anlayabilmeniz için, kalbin bölümlerini daha iyi anlayabilmeniz için mutlaka animasyonlu anlatımları da izlemeniz gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili birkaç soru çözelim. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Hepinize iyi çalışmalar.